Kısaca sizleri tanıyalım lütfen.
Yusuf Çekil, on yıldır bu sektörün içinde olan, işini severek yapan birisi.
Harika.
yirmi yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Yani pantolon paçasından gelmiş bir serüvendir bizimkisi. Şimdi Bursa'da üç tane mağazamız var. Bu şekilde.
Harika, çok güzel. Peki burada tam olarak ne tür hizmetler veriyoruz?
Burada e, gelinlik mağazası burası. Sadece satış ve özel dikim hizmetleri veriyoruz. Onun dışında herhangi bir kiralama veya ikinci el satış gibi bir hizmet vermiyoruz.
Peki en çok tercih edilen modelleriniz nelerdir?
Yani sezon sezon değişiyor açıkçası. İki sezon önce prenses gelinlikler çok tercih ediliyordu. Geçen sene Fransız dantelli gelinlikler yoğunlukla tercih ediliyor. Bu sene de alışılmışın dışında modeller ve alışılmışın dışında danteller tercih ediliyor. Bakalım nasıl olacak.
Yusuf Beyciğim, sizi neden tercih etmeliler? Sizi diğer gelinlikçilerden ayıran özellik nedir?
Öncelikle gelinlerimizle e, birebir olarak ilgileniyoruz. Herkesle, bütün misafirlerimizle özel olarak ilgileniyoruz. Onun dışında e, modellerimiz çok farklı ve kumaşlarımızı çok özel yerlerden satın alıyoruz veya özel olarak dokutturuyoruz.
Harika. Peki geleceğe yönelik hedefleriniz ve planlarınız nelerdir?
Geleceğe yönelik tabii ki de bir dünya markası olmak. Ülkemizi güzel bir şekilde temsil etmek. E, ve bu yirmi yirmi beş yıllık pantolon paçasından gelmiş olan serüveni daha da yüksek yerlere çıkartmak benim hedefim.
Şubeleşmeyi düşünür müyüz?
Şubeleşmeyi düşünüyorum tabii ki de. Şu an Bursa'da üç şubemiz var. Daha sonrasında artık yani ya İstanbul ya da yurt dışına şube açmayı düşünüyoruz.